Hepinize merhabalar arkadaşlar. Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bu arada pijamayla olduğum için özür dilerim.
<laughs> Evet arkadaşlar, Derin biraz üstü başı dağınık, pijamayla, terlikleriyle. Arkamızda sokak köpeğimiz. Ve şu an cumartesi sabah saat 7.30'da biz nereye gidiyoruz?
<laughs> Balıkesir'e gidiyoruz.
Evet, Balıkesir'e gidiyoruz biz şimdi.
Ama sadece bir deniz için. <laughs>
Evet, Balıkesir'e gidiyoruz arkadaşlar. Biz günübirlik gidip geleceğiz. Şu an erkenden yola çıkıyoruz. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor orada. Derinle neler yapacağız.
Evet, o zaman
Derin uykudan kalktı. Arkadaşlar aslında 5'te uyanmış bugün. Ben de 5.30-6'ya doğru uyandım.
abart, 6.30'da uyandım.
Hayır, 6.30'da uyanmadım, saçmalama.
6'da uyandım.
Hayır, sana sordum saat 5.30 anne dedim.
Ha doğru.
Ben 5'te uyandım anne dedim. <laughs> Evet.
5.30'da.
Böyle terlikleriyle.
Deniz terlikleri. <laughs> Dün arkadaşlar bunun sadece koyu pembesi var.
<laughs> Evet. Şimdi çıkalım mı yola?
Evet.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs>
Yolculuğumuz o zaman ne yapsın Derin?
Başlasın.
Başlasın.
Evet arkadaşlar, ben yine böyle bir Zen'in fesleğen tohumu içeceğini deneyeceğim.
Evet, biz şu an yoldayız arkadaşlar. Derin petrolde durduk, Opet'te. Yine kendine ne aldı?
İlk defa deneyeyim. Arkadaşlar ben bunların hayır.
İçecek aldı arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır.
İki kere bunun karpuzlusunu içmiştim ama bunu ben hiç böyle çarkıfelek meyvesini içmemiştim. Hadi başlayalım.
Bakayım.
Açtım. Çok güzel kokuyor.
Şöyle içinde parçacıklar var arkadaşlar. Göstereyim. Tarihine de bakmamıştım. Evet, bakmış oldum. Kokusuna bakayım. Güzel kokuyor.
<laughs> Çok korkuyorum.
İç bakalım. İç hadi. Neden korkuyorsun ayrıca? Her türlü içeceği içen biri olarak. Nasıl?
Acı.
Acı mı? Gerçekten mi?
Yudumlayınca acı bir tat geliyor.
Keşke çilek ve karpuz alsaydın derim.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Beni dinlemediğin için pişman mısın?
Evet ama yanımızda ilk defa deneyeceğimiz bir yiyeceğimiz var arkadaşlar. Yeni yazıyor gördüğünüz gibi. Yeni.
Evet, şimdi pizza aldı.
Hemen deneyelim.
Hemen deniyoruz.
Bu güzel.
Evet, bunu beğendi arkadaşlar. Bu okey. Ama az önceki Zen'in fesleğenli içeceğini beğenmedik.
Dedim bunu beğendim.
O out.
Belki diğer videoda
Bu
Belki inşallah karpuz çiçeğini de bulurum.
<laughs> Herkese selam.
Aha, merhaba.
Biz nereye geldik? Ayvalık'a geldik, değil mi?
Evet arkadaşlar ben 2 saat uyumuşum.
Şimdi biz evet. Evet, Derin arabada uyudu, uyandı. Hemen bir üzerine değiştirdi. Şimdi biz Tostçular Çarşısı'na geldik. Böyle Ayvalık tostu yemeye, değil mi Derin? Ayvalık tostumuzu yiyeceğiz. Sonra sahilde yine biraz yürüyeceğiz. Sonra bir plaja gideceğiz, değil mi? Evet, Balıkesir'de olan arkadaşlarımız varsa evet yorum bırakabilirler değil mi videonun altına?
Gideceğiz. Evet. Belki inşallah karşılaşırız.
Evet arkadaşlar, ama arkadaşlarım bu videoyu izlemiş olduğunda biz çoktan Bursa'ya dönmüş olacağız Derin.
Her videoda inşallah karşılaşırız.
Evet, evet inşallah. <laughs> Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Derin aç göbüşünü doyursun, değil mi? Arkadaşlar bakın biz burada bir kedi bulduk ve yavrusunu. Yavrusu çok tatlı. Annesinin yanından hiç ayrılmıyor. Ya yiyeceğim ben seni. Küçücük. Senle ben. <laughs> Nerede kediler?
Bakın şimdi arkadaşlar.
Orada mı?
Burada.
Ay ay kaçtı kaçtı. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Ya çok tatlı. Bizim Sis'in yavruları da böyle olacak. Bizim Sis'in yavruları da böyle olacak.
Aa,
Meşhur Ayvalık tostunu yerken. <laughs> Beğendin mi Derin? Ama Derin Ayvalık tostu yemedi arkadaşlar. Sade kaşarlı yedi. <laughs> Evet.
Ama sonra biraz sos.
Sonra da biraz sosis, benim sosislerden ekledik. Ben de sosislerini yemedim içinde arkadaşlar. Ben de sadece turşu, domates, kaşar, sucuk. <laughs>
annem de yapar bunlar.
Hiçbir şeyle alkol yapamıyoruz arkadaşlar. Yiyecek o.
Orijinali ben yedim arkadaşlar.
<laughs> Biz Sarımsaklı plajına geldik arkadaşlar Balıkesir'de. Derin hemen denize girdi.
Değil mi?
Su nasıl?
Çok iyi arkadaşlar.
Bak bakayım bana, ama çok sıcak arkadaşlar. Konuşamıyorum, o kadar sıcak.
Ay düşüyorum.
Başımıza güneş geçti. <laughs> Bay bay. Çok güzel bir yer. Deniz çok güzel, su çok güzel. Bizim Mudanya'nın denizinden daha güzel değil mi? Mudanya'dan daha temiz. <laughs> Hadi atla.
Hayır. Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Alışmam gerek.
Alışmam mı gerek? Alışkınsın zaten. Çok güzelsin. Mayon çok yakıştı sana.
Thank you.
Sırtını döner misin? Çok güzel. Hadi gir bence. Derin su makarnasını aldı ve tekrar denize giriyor. Hadi Derin.
Hadi artık gir suyun içine Derin. Hadi. Derin, nasıldı su?
Çok iyi.
<laughs> Bana güneş geçti galiba arkadaşlar. <laughs> Başım ağrıdı. Ama Derin yüzüyor değil mi? Güzel mi su? Su çok güzel değil mi? Soğuk buz gibi.
Bura nereydi? Balıkesir, Ayvalık.
Sarımsaklı. Derin nasıl gidiyor? Konuşamıyorsun. Neden?
<laughs>
<laughs> Derin bugün bütün gün yüzdü arkadaşlar.
Evet. Ve çok yoruldum.
Evet, çok sıcak, aşırı sıcak. Başımıza güneş geçti. <laughs> Derin salatalık yiyor. Şimdi tekrar mı denize gidiyorsun?
Hayır.
Tamam hadi son kez gir, sonra evimize gidelim artık. Anlaştık mı? Kurumuş buraların yüzü. <laughs> Konuşamıyor arkadaşlar.
Hayır.
Hadi sen kalk. Derin, sırtını döner misin? Arkadaşlar bakar <laughs> mısınız? Hemen yandı bu kız ya. Şimdi biz dönüş yolundayız arkadaşlar. Bursa'ya dönüyoruz. Çok acıktık ve yine hamburger yiyoruz. Ağzını kapat. <laughs> Yandın mı? Yemek yiyoruz. Sonra burada biraz şöyle göstereyim. Mağazalar var. Belki biraz dolaşıp sonra tekrar yolculuk için yola devam ederiz. <laughs>
Ben birazdan inşallah Starbucks'a gideceğim.
Bir an önce eve gidip duş alıp uyumak istiyorum. Size sarılıp uyumak istiyorum arkadaşlar.
Ya ben size gidiyorum.
Önce ben sarılacağım. Derin yüzün çok yanmış ama.
Arkadaşlar ben banyo yapacağım. Daha sonra saçımı kurutacağız, edeceğiz. Oho, ben en fazla benim uyumam 12 bulur.
Arkadaşlar Derin'in duş alması sorun değil de saçını kurutmak gerçekten ölüm gibi bir şey oluyor ama kimse ölmüyor.
Ben de sıkılıyorum.
<laughs> Çok zor saçını kurutmak. Çok zor. Olsun anneciğim. Ben kuruturum senin saçlarını. Bebeğim. Aç göbüşünü doyuruyor yine her zamanki gibi. De yüzü çok yandı ya.
Arkadaşlar
Hemen krem sürelim eve gidince.
dedem araba sürüyor. Böyle yapıyor. Kızım 10 dakika. Kızım 5 dakika.
O kadar acıktı ki yol boyunca acıktım acıktım dedi ve şansına da hiç yani böyle yemek yiyebileceğimiz bir yer çıkmadı yolda, otobanda.
Kızım 10 dakika. En fazla zeytinyağı <laughs> vardı.
Evet dedesi hep şey dedi derine. Derin 10 dakikaya, derin 5 dakikaya, derin 7 dakikaya diye diye.
Getirdi beni.
Evet 1,5-2 saat getirdi bizi dedi. <laughs> Ama yapacak bir şey yoktu değil mi?
Ve ben de bunun hala tam dedim.
Arkadaşlar siz burger'da bir tane King Chicken'ı tüm yiyebiliyor musunuz? Ben yiyemiyorum. Bu kadarı kalıyor arkadaşlar.
Ben yiyorum. Bazen yiyorum ben.
Yani yarısını zor yiyebiliyorum. Yarısı kalıyor. Yiyemiyorum.
Ben de zor diyorum. <laughs>
Şu an sırf acıktığım için yiyorum. Yani her şeyim duruyor tabağımda.
Ben zaten Burger King'in patatesine aşığım.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Günübirlik gezmeye gitmek yine ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Çok şükür. Günübirlik şehir dışına gitmek hiç bana göre bir şey değil arkadaşlar. Siz siz olun, günübirlik gitmeyin.
Yani en fazla bir tatiliniz olursa bile 5 gün falan.
Yani arkadaşlar aşırı sıcak, aşırı sıcak. Gezsek gezemiyoruz. Otursak nerede oturacağız? Anneannemiz kadraja girdi, evet. <laughs> Biz yemeğimizi yiyelim, yolumuza çıkalım değil mi? Görüşürüz arkadaşlar, hoşça kalın. Ya ben seni yerim ya. Az önce Derin bunun annesini besledi arkadaşlar. Kocaman bir köpekti. Şimdi yavrusu geldi. Derin hamburgerini yarısını yedirdi. Ben hamburgerimin yarısını yedirdim.
Bir menü.
<laughs>
Aşkım burgerden bir menü de çocuğa söylüyorum.
Derin ne diyor arkadaşlar? Aa, yavrusu mu geldi? Evet, yavrusu geldi. Sen ne aldın kendine?
Strawberry. Ay pardon. Orange mango.
Orange mango mu aldı? Yine aldın çiçeğini. Derin bak yavrusu geldi.
Gel.
Annesi çok sevdi patates ama bu çok sevmedi galiba Derin.
Evet. Böyle yiyordu. Hadi gelin.
Arkadaşlar biz Derin'le ikili menü söyledik.
Bu arada anne orta boy aldım.
Evet, ikili menü söyledik ama bir menüyü zor yedik Derin'le ikimiz. Bir menüyü de bu köpeğin annesine yedirdik biz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Soğuk değil değil mi Derin?
4-5 kızla.
Ama bana söz vermiştin buzsuz aldıracağını.
Söz vermedim anne. Verdim ama söz dedim.
Aşk olsun. O zaman sana bir daha güvenmeyeceğim Derin. Değil mi?
Söz vereceğim de söz dedim.
Ama sen beni kandırmış oluyorsun şu anda.
Anneanne aktarım masarım.
<laughs> Artık hadi yola çıkalım mı Derin? İçeceğini al eline, hadi yola çıkalım.
Bu arada anne bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar biz artık...
İtiraf edeyim mi? Küçük boy değil, orta boy.
Evet, fark ettim.
<laughs>
Hadi biz yola çıkalım artık Derin.
Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, ben Beşiktaş forması aldım.
Ya yalan söyleme. <laughs> Arkadaşlar Beşiktaş forması almaya geldik Derin'e, Kartal Yuvası'na. Ama Derin'e göre bedenini bulamadık. 8-9 yaş vardı, 9-10 yaş vardı.
Bir de 7-8 yaş, 6-7 yaş vardı.
Evet. Evet, küçük vardı. Onlar da çok küçük oldu. Derin'e formayı bol istiyordu.
Şöyle. Evet.
O yüzden forma yerine bir tane Beşiktaş'ın tişörtünü aldırdım.
Göstereyim mi arkadaşlar?
Evet, göster. Ver.
Şöyle.
Şöyle Beşiktaş'ın tişörtünü aldık arkadaşlar.
Güle güle kullan aşkım.
Evet, açar mısın?
Tabii ki açarım.
Bu arada arkadaşlar fiyatı çok ucuz.
<laughs> Yavaş, aferin. Evet, biz şimdi artık burası outlet mağazaların olduğu bir yer. Ama hiç de outlet değil bence. <laughs> Fiyatlar mağazalarla aynı.
Bence
Normal, yani şehir içindeki mağazalarla aynı. Hatta daha bile fazlası olanları gördüm.
evet.
Yani ismi outlet bence.
Bence çakma oldu. <laughs> Arkadaşlar zaten ekonomi yükselmiş.
<laughs> Derin yürü hadi. Haydi haydi.
Neyin outlet olduğunu düşünüyorsunuz ki?
<laughs> Yürüsene bir bakayım şöyle boyuna posuna ya. <laughs> Küçük bebeğim.
Arkadaşlar bakın doğal allık. Doğal allık.
Evet, doğal aldık oğlu derin yanaklar arkadaşlar.
Ve doğal sırt allık.
Evet, biz şimdi aracımız orada bekliyor arkadaşlar.
<laughs>
Biz şimdi yola çıkıyoruz.
Ve maalesef yola çıkıyoruz.
Ve Balıkesir gezi vlogumuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Balıkesir'de size çok video çekemedim çünkü çok sıcaktı. Video çekmeye fırsatım olmadı. Yazın Ağustos'ta daha çok gezeceğiz. O zaman daha çok çekeceğim. Söz veriyorum. Hoşça kalın. Kanala abone ve yorum yapmayı unutmayın.
Bir de like. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın bebeklerim.